Solin, ne yapıyorsun?
Havuz.
Ne havuzu bakayım bir. <gasps> Suyunu bulandırmışsın. Ayakkabını mahvetmişsin Solin. Oyuncakların nerede?
Burada.
Buradalar mı? Ne yapacaksın? Kule mi yapacaksın? Havuz mu yapacaksın? Anlamadım.
Evet.
Ne yapacaksın?
Havuz.
Şimdi oraya ne yapıyorsun? Taşları yıkıyorsun.
Evet, taşları yıkıyorum.
Başka? Söyleyeyim. Nereye koyacaksın o taşları şimdi?
Buraya.
Diğer kovaya mı? Yap bakalım. Koy bakalım yıkadığın taşları. Sanki daha çamur olmuş taşlar Solin. Güzel yıkamamışsın. Dikkat et. Dikkat et, düşme. Az önce düştün. Bakayım nasıl oldular. Sana denizden temiz su getirelim mi?
Evet.
Hadi koy bakalım kovana. Kovana koy. Yıkadığın taşları kovana koy. Kovana koy, kovana. Bakalım yıkadın mı? Bakayım bir ben bir. Tertemiz oldu. Bakayım tertemiz oldu. Başka taşın var mı içinde?
Evet, var bak burada.
Hadi küçük onu da yıka bakayım nasıl yıkıyorsun. Bilerek mi kirletiyorsun sen? Taşları bilerek kirletiyorsun sanki. Bakayım yıkandı mı? Bakayım. Tertemiz oldu. Koy bakayım kovana şimdi.
Abi tamam.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Taşları.
Taş toplamaya mı gideceksin? Hadi git bakalım.
Ama düştü.
Nereye dökeceksin? Çukur kaz dök bakalım. Çukurunu kaz önce.
Burada.
Yaptın mı oraya? Tamam götür dök. Dikkat et ama. Oraya mı havuz yapacaksın? Yavaş yavaş dök bakalım. Solin. Aa, hepsini çekti ama. Biz şimdi seninle tekrar baştan bir çukur kazıp havuz yapalım, tamam mı? Solin. Ne yaptın? Bu ne? Solin. Bu ne? Buranın hali ne? Ne yaptın sen şimdi? Nereye? Nereye? Onu yıkayacaksın. Nasıl yıkayacaksın? Ne? Buraya havuz mu yapmışlar? Sen nereye?
Yavaş. Ne oldu? Ne doldurayım? Bak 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 bak, ellerini yıkatıyor. Bak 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 bak. Ellerini yıkatıyor ya. Kirletmiş ellerini. Solin. Aldın mı suyunu? Aldın mı suyunu? Yavaş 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 yavaş. İki elinle tut. İki elinle tut annem. Heh. Gel bakalım, gel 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 gel. Ne yapacaksın şimdi onunla? Ne yapacaksın? Hadi git bakalım. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Nereye? Onları da mı yıkamak istiyorsun? Gel. Gel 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 gel. Solin. Solin. Ne yapıyorsun? Bak bakayım bana. Yaramazlık mı yapıyorsun sen? Solin, yaramazlık yapıyorsun sanki. Bana bir bak, bana bak, bana bana. Ne yaptın? Solin. Nereye? Nereye? Ne? Yıkayacak mısın? Çamur yaptın. Ayakkabın da pis oldu. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Solin. Neye küstün?
Gelmiyorum şimdi.
Neden peşinden gelmeyelim?
Gelme.
Ne oldu? Baban su doldurmadı mı sana? Babana mı küstün? Solin. Küsme. Bana bak, bir el salla bana. Solin. Küstüm.